Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ve Devlet Erkanı, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla Anıtkabir'i ziyaret etti. Törene Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Numan Kurtulmuş, Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz, C H P Genel Başkanı Özgür Özel, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, İYİ Parti Genel Başkanı Müsavat Dervişoğlu, bakanlar ve kuvvet komutanları da katıldı. Cumhurbaşkanı Erdoğan ve beraberindekiler Aslanlı yoldan yürüyerek mozoleye çelenk bıraktı, ardından saygı duruşunda bulunup İstiklal Marşı'nı okudu. Misak-ı Milli Kulesi'nde Anıtkabir özel defterini imzalayan Cumhurbaşkanı Erdoğan, mesajında şunları vurguladı: Aziz Atatürk, Büyük Zafer'in yüz üçüncü yıl dönümünü gururla kutluyoruz. Şehitlerimizi rahmetle anıyor, emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti'nin emin ellerde olduğunu ifade ediyoruz. Ruhun şad olsun.
Aziz Atatürk, bugün milletçe büyük zaferin yüz üçüncü yıl dönümünü bir kez daha gururla kutluyoruz. Anadolu'yu ebedi ve ezeli vatanımız olarak tescillediğimiz büyük zaferin kazanılmasına vesile olan zat-ı halinizle birlikte silah arkadaşlarınızı, kahraman şehit ve gazilerimizi rahmetle yad ediyoruz. Emanetiniz olan Türkiye Cumhuriyeti emin ve ehil kadroların riyasetinde tam bir emniyet içindedir.
Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü dolayısıyla devlet mezarlığını ziyaret etti. Genelkurmay Başkanı ve kuvvet komutanları ile birlikte katıldığı törende konuşan Bakan Güler, otuz Ağustos Zaferi, milletimizin istiklal ve istikbali uğruna verdiği onurlu mücadelenin, vatan sevgisinin ve sarsılmaz imanının abideleşmiş timsalidir, dedi.
Büyük zafer, milletimizin istiklal ve istikbali uğruna verdiği onurlu mücadelenin, vatan sevgisinin ve sarsılmaz imanın abideleşmiş timsalidir.
Güler, Türk ordusunun kahramanlığı ve milletin fedakarlığıyla kazanılan bu zaferin, Cumhuriyet'in kuruluşuna giden yolu açtığını vurguladı. Bizlere düşen görev, bu vatanı her türlü tehdit ve tehlikeye karşı korumak, bağımsızlığımızı ve milli birliğimizi ilelebet muhafaza etmektir, diyen Bakan Güler, şehitleri, gazileri ve devlet büyüklerini rahmet ve minnetle andı.
Bugün bizlere düşen görev, emanet ettiğiniz bu vatanı her türlü tehdit ve tehlikeye karşı korumak, bağımsızlığımızı ve milli birliğimizi ilelebet muhafaza etmektir.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Abdülkadir Uraloğlu, Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'nın kendi enerjisini üretmeye başladığını açıkladı. Bakan Uraloğlu, ilk etapta Balıkesir Gar, Selçuk, Basmane Gar ve Gaziantep T C D D Taşlıca Araç Bakım Onarım Atölyesi'nde olmak üzere dört güneş enerjisi santralinin devreye alındığını duyurdu. Bu yatırımla T S D D'nin ihtiyacı olan enerji karşılanacak, üretim fazlası da şebekeye aktarılacak. Her yıl bir milyar beş yüz milyon lira devletin kasasında kalacak. Ayrıca Ankara, Sivas ve Kahramanmaraş'ta yapımı süren projeler tamamlandığında, T S D D'nin elektrik ihtiyacının yüzde yirmi beşi yenilenebilir enerjiden sağlanacak. Bakan Uraloğlu, Marmaray'daki yirmi altı durağa çatı GES kurulacağını, bu sayede hattın enerji ihtiyacının yüzde altmışının güneşten karşılanacağını belirtti. iki bin elli üç net sıfır emisyon hedefi doğrultusunda çalışıyoruz. Orta vadede T S D D'nin elektrik ihtiyacının yüzde otuz beşini yenilenebilir kaynaklardan karşılamayı hedefliyoruz, dedi.
Kayseri'de otuz Ağustos Zafer Bayramı'nın yüz üçüncü yıl dönümü Cumhuriyet Meydanı'nda büyük bir coşku ve gururla kutlandı. Törene Kayseri Valisi Gökmen Çiçek, Garnizon Komutanı Tümgeneral Kadircan Kottaş, Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç, milletvekilleri ve çok sayıda vatandaş katıldı. Tören İstiklal Marşı ve saygı duruşuyla başladı. Çelenk sunumunun ardından şanlı Türk bayrağı göklere çekildi. Valilikteki tebrikat töreninin ardından protokol üyeleri araç üzerinden vatandaşları selamladı. Vatandaşlarla bol bol hatıra fotoğrafı çektiren Başkan Büyükkılıç, otuz Ağustos Zafer Bayramı'nı büyük bir coşku ve tarifsiz bir gururla kutladık. Bayrağımızın gölgesinde yüreğimizde zaferin gururuyla nice bayramlara dedi. Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç bu yıl yedincisi düzenlenen Kayseri Klasik Otomobil Festivali'nde vatandaşlarla bir araya geldi. Recep Tayyip Erdoğan Millet Bahçesi'nde gerçekleşen festivalde klasik bir otomobile binerek bahçeyi turlayan Başkan Büyükkılıç, vatandaşlarla selamlaştı ve yoğun ilgi gördü.
Evet, yarınki otuz Ağustos'un
Açılışta konuşan Büyükkılıç, Kayseri'nin kültür, turizm ve yatırımlarına dikkat çekerek "Kayserimiz doğusuyla batısıyla bir başka güzel, Kayseri anlatılmaz yaşanır" ifadelerini kullandı.
Kayseri'de kültürel ve turizm bağlamında Sayın Valimizin de şehrimize geldikten sonra katkılarıyla yapılan bu güzel ve anlamlı çalışmalar ses getirmeye başladı. Kayserimiz doğusuyla bir başka güzel, batısıyla bir başka güzel. Kayseri kısacası anlatılmaz, yaşanır.
Festival kapsamında iki yüz elli klasik otomobilinin sergilendiğini belirten Büyükkılıç, vatandaşları üç gün sürecek etkinliğe davet etti.
iki yüz elli tane araç, klasik otomobiller. Gelin, görün, bu süreci takip edin.
Kayseri Büyükşehir Belediye Başkanı Doktor Memduh Büyükkılıç, Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen iki bin yirmi beş Konservatuvar Yaz Kursları Kapanış Konseri ve Sertifika Töreninde genç sanatçılarla buluştu. Bu yaz döneminde Büyükşehir Konservatuvarı'nda elli altı usta öğretici eşliğinde bin yedi yüz doksan kursiyer, bağlamadan gitara, kemandan piyano ve tiyatroya kadar birçok alanda eğitim aldı. Kadir Has Kültür ve Sanat Merkezi'nde gerçekleşen törende konuşan Başkan Büyükkılıç, gençlerimizin donanımlı, özgüvenli ve geleceğe umutla bakan bireyler olarak yetişmesi için kültürel, sosyal ve sportif alanda çalışmalarımıza özen gösteriyoruz, dedi.
Sevgili gençlerimizin, yavrularımızın Donanımlı, özgüven içerisinde geleceğe ümitle bakan bir yaklaşım ile yetişmesi için kültürel, sosyal alanda, sportif alanda yapmış olduğu çalışmalarla da gönüllerde yer etmeye ve gençlerimizi geliştirmeye özen gösterdiğimizi buradan hatırlatmak istiyorum.
Programa, AK Parti Kayseri Milletvekili Ayşe Böhürler ve çok sayıda davetli de katıldı. Tören, kursiyerlere sertifika takdimi ve sanat dolu konserlerle sona erdi. Saadet Partisi Kayseri İl Başkanlığı, Ağustos ayı İl Divan toplantısını yoğun katılımla gerçekleştirdi. Toplantıda konuşan İl Başkanı Erdal Altun, Kayseri Teşkilatı'nın üye çalışmalarında Türkiye birincisi olduğunu açıkladı. Altun, üye olmak sadece imza değil, davanın yükünü omuzlamaktır.
Bizde şöyle bir kavram var biliyorsunuz, üye yapmak ya da üye olmak sadece bir kağıt imzalamaktan ya da bir taraf olduğumuzu belli etmekten ibaret değil. Üye olmak bizim açımızdan o kadar değerli ki, çünkü bizim bir misyonumuz, bizim savunduğumuz ilkelerimiz ya da bizim omuzlarımızda bir yük var. Bunu kabullenmek demektir.
Divan Başkanı Doçent Doktor Yusuf Bayraktar ise Kayseri'nin artık bir marka olduğunu belirterek, Saadet iktidarının işaret fişeği Kayseri'den verilecektir ifadelerini kullandı.
Türkiye'de Kayseri'miz bir marka haline geldi. Ben de geçen hafta bir hipotez, geçen ay bir hipotez sunmuştum. Demiştim ki inşallah Saadet'in iktidarı yakın. Bunun işaret fişeği de Kayseri'den verilecek. İnşallah bunun da somut örneğini bu ay Cenab-ı Allah hepimize yaşattı. Ben bir kez daha emeği geçen bütün kardeşlerime, bütün başkanlarıma teşekkürlerimi sunuyorum.
Bayraktar ayrıca ekonomik krize karşı tarımsal üretim seferberliği başlatacaklarını söyledi ve çiftçiye mazot ve gübrede Ö T V ile K D V'nin kaldırılacağı sözünü verdi. Toplantı, teşkilat raporlarının sunulması ve yeni hedeflerin açıklanmasıyla sona erdi.
Türkiye'nin en önemli patika koşularından Salomon Kapadokya Ultra Trail bu yıl on ikinci kez düzenleniyor. on yedi on dokuz Ekim iki bin yirmi beş tarihlerinde gerçekleşecek organizasyon, dünyanın dört bir yanından binlerce sporcuyu UNESCO Dünya Mirası listesindeki Kapadokya'nın büyüleyici coğrafyasında buluşturacak. Bu yıl sporcuları dört farklı parkur bekliyor. Mini Trail on dört kilometre, Short Trail otuz sekiz kilometre, Medium Trail altmış üç kilometre ve Ultra Trail yüz on dokuz kilometre. Ayrıca farklı kategorilerde takım yarışları da yapılacak.
Kayseri'nin Kocasinan ilçesinde oto tamircide çıkan kavgada silahlar konuştu. Edinilen bilgiye göre, henüz bilinmeyen bir nedenle tartışan T T ile M Ş arasında kavga çıktı. Tartışmanın büyümesi üzerine T T silahla M, E, Ş, Y'yi yaraladı. Yaralı genç hastaneye kaldırılırken, olay sonrası kaçan şüpheli T, T'nin yakalanması için polis ekipleri çalışma başlattı. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nden alınan bilgilere göre Kayseri için üç günlük hava tahminleri şu şekilde. otuz bir Ağustos Pazar günü güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı on sekiz derece. bir Eylül Pazartesi günü güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz altı, en düşük sıcaklığı on dokuz derece. iki Eylül Salı günü güneşli olması beklenilen havanın en yüksek sıcaklığı otuz beş, en düşük sıcaklığı on sekiz derece.